Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Küçücük bir minik fıkrayla başlayayım. Efendim, fakir bir roman yolda giderken bir tane ceket düğmesi bulmuş. Hemen eğilip almış onu. Koymuş cebine, doğru koşmuş eve. Dışarıdan daha bağırmış. Anam anam, müjde müjde, çok güzel bir şey oldu. Ne oldu be demiş karısı. Ne bağırıp durursun öyle? Abi demiş, düğme buldum bir tane, baksana be. E ne olacak o düğmeyle? E ceket düğmesi. E ne yapalım ceket düğmesi ise? Abi anam demiş, ceketim yoktu. İş kaldı iki düğmede bir cekete. Bak ne kadar kolayladık. <laughs> Canlarım benim. Milli Dayanışma kampanyası başladı. Cumhurbaşkanı başlattı. Dinlediniz beni değil mi? Herhalde dinlemişsinizdir. Ben demiştim ki Atatürk olsaydı hemen ulusa sesleniş konuşması yapar ve halka canınızı sıkmayın, üzmeyin, hiçbir şeyden endişe kuşku da duymayın. Her birinizin evinize 15'er bin lira gönderilecektir ya da banka hesaplarınıza yatırılacaktır. Sizin hayatınız benim hayatımdan çok daha değerli derdi ve 6 aylık maaşımı ben hazineye, devlet hazinesine bağışlıyorum diye de devam eder dedim. Hatırlıyorsunuz. Ve demiştim ki sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da mutlaka böyle bir şey yapması lazım. Maaşının en az 6 aylık kısmını hazineye bağışlaması lazım. Ve tabii bir de Bakanlar Kurulu'nu da aynı şekilde kaç maaşlarını hazineye bağışlayacaklarına ilişkin bir çağrıda bulunması. Ve Millet Meclisi'nde gizli bir oturumla, kapalı bir oturumla kendi aralarında anlaşıp kaçar aylık maaşlarını hazineye bağışlayacaklarını ilan etmeleri lazım dedim. Cumhurbaşkanı beni mahcup etmek için mi? Nedir? 6 aylık değil, 7 aylık maaşını vermiş. Yani benim kendisine teklif ettiğimden bir ay daha fazla maaşını veriyor. Para değil Cumhurbaşkanı için. 570 bin lira. 7 aylık maaşı 570 bin lira. Nedir ki yani? Canlarım, devede kulak misali. Ama hazineye vermiyor. Hayır, hazineye vermiyor. Ne yapıyor? Milli Dayanışma kampanyası açıyor. Oraya veriyor. Ve hayda, Cumhurbaşkanı'na yaranmak isteyenler 3'er lira, 5'er lira, 1000'er lira, birer milyon lira, ikişer, üçer bin lira, neyse işte. Bağış kampanyasına katılıyorlar. Ne toplarlar biliyor musunuz? 1 milyar. En çok, en çok 1 milyar toplarlar. Ne kalır geriye? 249 milyarcık kalır be. 249 milyarcık. <laughs> <laughs> Fakir roman gibi. Ya böyle bir millet, böyle bir idare, böyle bir yönetim dünyada vallahi billahi arasanız imkansız bulamazsınız. Abi yok böyle bir şey ya. İşte Nijerya'da da galiba yapmışlar. <laughs> Nijerya'da da halk kendi yardıma muhtaç, devlet çıkmış ortaya bana para ver. Neden sana para verecek halk, millet? Salgın var ya. Ya canları bu resmen devletin milleti istismarıdır. Ya ayıptır ya. Ya çok ayıptır ya. Gelişmiş bütün dünya ülkeleri para yağmuruna çevirdiler. Para yağmuruna çevirdiler kendi ülkelerini. Neredeyse gökten para atacaklar yerlere. Neden? Abi 21. yüzyıl ve küresel ekonomi başka bir şey. İşte böyle bir şey. Ancak eskiden olsaydı, kapalı ekonomilerde olsaydı devletler Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Bakanlar Kurulu'nun bugün yaptığını yaparlardı. Yani içine kapanırlar. İçine kapanırlar. Devlet yine millete koşar. Ver bana, ver, ver, ver. Sonra ne yapacak peki? Nereye harcadığını nasıl bileceğiz? Nereye harcadın diye sorduğunda kızıyorsun Sayın Cumhurbaşkanı. Sana hesap mı vereceğim diyorsun. De ki topladınız 1 milyar lira. 1 milyar. Ya hadi 2 milyar peki ama geriye kalan çok büyük, çok, çok, çok. Ve Kemal Kılıçdaroğlu ya da Meral Akşener ya da BDP'liler, HDP'liler affedersiniz size sordular. Nerede toplanan paralar diye. Ne diyeceksiniz? Size hesap mı vereceğim diyeceksiniz. Günümüz dünyasında olmaz bunlar. Olmaz, olamaz böyle bir şey. Günümüz dünyası şeffaflık dünyası. Artık küreselleşmeden kaçıyorum, içeri kapanıyorum. Ben kendi kendime yeterim ayaklarını. Yemez kimse. Nasıl yeteceksin kendi kendine? Yurt dışında eğitim gören, yurt dışında çalışan, para kazanan ve hatta Türkiye'ye gönderen o güzel insanları ne yapacaksın? Orada bırakacaksın, gelmeyin mi diyeceksin. Burada ne yapacaksın? Liderlerinin orasında burasında kıl olmayı kabul eden, hatta arzulayan seçmenlerle bir Türkiye mi yaratacaksınız beyefendi? Olmaz efendim. Olmaz. Milli bağış kampanyasında olmaz bu iş. Bulduğunuz sadece bir tek düğme. Geriye iki düğme ve bir ceket lazım. O ne? Merkez Bankası. Merkez Bankası kaynaklarını harekete geçireceksiniz. Bitmez. IMF ile anlaşacaksınız. IMF'ye gideceksiniz. Mecbursunuz. Neden mecbursunuz? Bu milleti seviyorsanız, gerçekten milleti seviyorsanız, gerçekten milletin geleceğini düşünüyorsanız başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yol bitti. Yol bitti beyefendi.
Canlarım benim, güzellerim benim ya. Ne hale geldik ya. Bakınız, yıllardır, yıllardır güzel bir demokrasi, gelişmiş bir demokrasi, gelişmiş bir hukuk devleti için önceliğin siyasetçide değil, halkta olduğunu anlata geliyorum. Siyasetçi halkı asla ve asla geliştirmez. Bizim gibi ülkelerde geliştirmez. Avrupa ülkelerinde, Amerika'da, Kanada'da, Japonya'da, Avustralya'da, Güney Kore'de geliştirir. O ülkeler gelişmiş ülkeler oldukları nereden belli? Halkları gelişmiş çünkü. Halk istemesini biliyor. Devlete diyor ki halk, sana yıllarca vergi verdim, veriyorum. Şimdi benim sana ihtiyacım düştü. Benim ihtiyaçlarımı gör ey devlet, ben seni benim kara günümde yanımda olasın diye kurdum. Evet, devletleri halklar kurdu. Devletler milletlerindir. Milletlerin hazineleri, kasalarıdır. Bizim devletimizi yönetenler ne yaptılar? Merkez Bankamızın ihtiyat akçesine bile el koydular. Daha o gün haber yayınlandığında, el koyacağına ilişkin haber yayınlandığında hatırlayanlar vardır. Bir video çektim. Dedim ki sakın ha, aklınıza bile getirmeyin. Merkez bankalarındaki ihtiyat akçeleri milletlerin kefen paralarıdır. Zor zamanlarda kullanılır. Sonra benden başka da pek çok sayıda arkadaşım bunu kefen parası olarak kullandılar. Çünkü canlarım, ben farkındasınız. Örneklerle, alegorilerle giderim, anlatırım. Çok daha kolay oluyor öylesi. Çok daha çarpıcı, vurucu oluyor. Ve evet, o kefen parası lafım tuttu. Tutmalıydı da zaten. Gülenler de oldu. Kimlerdi gülenler? İktidar medyası yandaşlarıydı. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Cumhurbaşkanı cebinden 7 aylık maaşı olan 570 bin lirayı koyarak bir kampanya başlatıyor. Kaç paraya ihtiyacı var Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşını düzlüğe çıkarması için? 250 milyar liraya, asgari 250 milyar liraya. O 250 milyar lira da aslında vardı. Merkez Bankası'ndaki kefen paramıza da ihtiyaç yoktu. O 250 milyar lirayı çok daha fazlasıyla, çok daha, çünkü 11 sene geçti üzerinden, Suriyeli mültecilere harcadılar. Suriyeli mültecilere harcadılar. Şimdi de dönmüşler Türk milletine, bize para verin para. Milli dayanışma.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Kara mizah gibi bir ülke olduk. Sanki bizi yönetenler bize şaka yapıyorlar. Bilmem abi, bakın soruyorum işte, her şey meydanda abi. Yıllarca yıllarca ya şu devlete, şu millet yıllarca vergi ödedi değil mi? Yıllarca. Yani millet hep devletinin yanında oldu. Neden? Nasıl? Çalışabiliyordu. Öyle ya da böyle üretebiliyordu. Sokağa çıkabiliyordu. İşine gidebiliyordu. Şimdi millet işine gidemiyor. Şimdi millet sokağa çıkamıyor. Şimdi millet dükkanını açamıyor. Şimdi millet bankaya gidip para bile alamıyor. Ve devletin başkanı millete adeta yalvarıyor. Bize para verin. Yani devlete para verin. Millet de ona diyemiyor ki ya mültecilere harcadığın parayı sana sorarken size hesap mı vereceğim diyordun. Hatta böbürleniyordun. Dünyada kimse bunu yapamaz. Biz büyük devletiz diyordun. Nerede büyük devlet şimdi? Büyük devlet Suriyeli mülteciler için mi büyük devlet? Kendi milleti için neden büyük devlet olamıyor? Kendi milletine sıra geldi mi devlet devletliğini göstermek yerine neden milletinden istiyor diye sorabilen yok. Korkularından mı? Bilmiyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Kim bilir belki de benim gibi daha soran pek çok kişi var. Ama sesleri duyurulmuyor. Meral Akşener ne güzel söyledi ya. Ne güzel söyledi ya. Maaşını vermen yetmez dedi. Uçağını da sat dedi. Uçağını sat, onu da bağışla dedi. Ama ben yine de bu bağış kampanyasının doğru olduğuna inanmıyorum. Bağış kampanyası bir şey olmaz. Devlet sadece şunu, devleti yönetenler sadece şunu yaparlar. Biz devlet haline gelmiş ya da devleti yönetmekle sorumlu olanlar kendi sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Devletimize, biz hazinemize, sizin adınıza maaşlarımızdan fedakarlık ediyoruz. Ancak bu bir moral aşısıdır. Asıl yapacağımız size, sizlere devletin hazinesinden ya da Merkez Bankası'ndan ihtiyacınız olarak olacak her türlü para yardımını yapmaktır. Diyemediler abi. Diyemediler, demediler, diyemediler. Ve yine yandaş medya hala yalakalık yapıyor. Tüh size be. Tüh size. Utanmazlar, ahlaksızlar. Sizin gazeteciliğinizin ben içine ta tüy dikeyim. Tüy dikeyim. Tüy dikmek kötü bir şey değil herhalde. <laughs> Canlarım, güzellerim benim. Enseyi karartmayın ya. Göreceksiniz devlet Devletliğini bilecek. Devlet milletinin yardımına koşacak. Koşmalı. Ya koşmayacaksa o zaman millet gerçekten millet olup kendisine bu çileleri çektirenlerin cezasını verecek. Nerede? Tabii ki sandıkta. Başka? Millet Meclisi'nde. Hala AKP'li ve MHP'li milletvekillerinin suskunluğunu anlayamıyorum. Ne utanmaz insanlarmış be. Hiç yüzleri de kızarmıyor. Ya yasama organı dediğiniz ne be? Kuvvetler ayrılığı ilkesi olan bir ülkede devlet başkanı ile aynı haklara sahip. Neden susuyorsunuz be? Neden susuyorsunuz be? Neden? Hiç mi vicdanınız yok sizin be? Benim özür dilerim. Affedersiniz. <laughs> Bir süre daha böyle ara sıra sizden özür dilemeye devam edeceğim. Ama ne yapayım ya? Vallahi hak ediyorlar, billahi hak ediyorlar ya. Ya bunlara nazik davrandım olmuyor abi. Ben bu tür milletvekillerini aşağılayacağım bundan sonra abi. Utanmazlıklarını bütün dünyaya ilan edeceğim. Çünkü hakikaten de bütün dünyaya seslenen bir kanal haline geldik sayenizde canlarım benim. Dünyanın her yerinden izleniyoruz. Haliyle bırakın da bütün dünyaya Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bazı kepaze siyasetçilerin ne kadar utanmaz olduklarını haykırayım. Hepinizi gözlerinizden öperim. Canlarım benim, güzellerim benim.